Merhaba, ben Kübra Gizem Karagöz. Bu yılki Influencer Fest etkinliğimizden herkese merhaba. Şu an Yeşim Mutlu Hanım ile beraberiz. Merhaba Yeşim Hanım. Öncelikle etkinliğimize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ne demek, büyük gurur benim için.
Ne zaman ben artık ilk influencer oldum dediniz?
İlk influencer oldum 2011 demiş olabilirim. Çünkü ben 2005'ten beri içerik üreticisiyim. Bir dijital fotoğrafçı olarak hayata başladım ve 2011'de blogger toplantılarını organize etmeye başladığımda dijital pazarlamayı ve influencer'ı anlamaya başladım. O zaman influencer kelimesi yoktu, blogger vardı, fikir lideri vardı ve daha sonra evrildik, influencer oldum. <laughs>
Çok teşekkür ederiz. Peki binlerce kişi sizi takip ediyor. Siz kimleri takip ediyorsunuz? Kimlerden ilham alıyorsunuz?
Açıkçası ben şu anda çok kişiyi takip ediyorum, kıramıyorum. Çok ben yüzle tanıştım, herkesi takip etmeye çalışıyorum. Ama bakarsanız normalde takip edeceğim kişi sayısı 500'ü geçmez. İlham aldığım, heyecan duyduğum ve hayatıyla ilgili merak ettiğim kişileri takip etmekten mutluluk duyuyorum.
Cumhuriyetimizin 100. yılı kapsamında yapılan bu etkinliğimizle ilgili görüşleriniz ve son mesajınızı da alabilir miyiz?
Ben çok mutluyum ki Cumhuriyetimizin 100. yılında gençlerle birlikteyim. Ben geleceği gençlerin yaratacağına inanıyorum ve sizlerle birlikte bu etkinlik olduğum için tekrar tekrar altını çiziyorum. Gelecek sizin eserinizdir. Gerçekten üreterek, çalışarak ve büyük paylaşarak, her zaman bildiğinizi paylaşarak siz de yeni gelecek nesillere ilham olacaksınız. O yüzden her zaman söyleyeceğim, coşkuyla söyleyeceğim. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum.